Merhaba arkadaşlar. Herkese sağlık, mutluluk dileklerimle bugünkü videoma başlıyorum. Bugün bu görmüş olduğunuz sıralı modeli yapacağız. İpim biraz böyle yünlüydü, böyle biraz farklı bir duruşu oldu. Dokusu biraz onun modelini çok gösteremedi. Başka bir renkle öreceğim. Umarım daha anlaşılır, daha güzel bir görüntüsü olur. Şöyle krem rengi bir iple örmeyi düşünüyorum. Hemen ipimi alıyorum ve başlıyorum arkadaşlar. 2,5 milim tığım var ve krem rengi bir iple bunu örmeye başlıyoruz. Arkadaşlar 35 zincir çekiyoruz. 35 zincir. Şöyle yakından da bir görün. Yani şu ipin dokusundan şu aralar biraz daha açık, şuralar daha belirgin olacak arkadaşlar modelde. O zaman bu da ona farklı bir görsellik katacak. Şu an birazcık böyle iç içe girmiş gibi görünüyor. Biliyorsunuz ben fazladan biraz zincir çekiyorum. Ne olur ne olmaz düşüncesiyle. Modelimizi kurmaya başlıyoruz. Öncelikle bakın şu zeminde ilk başlangıcımızı yapacağız. Halkalarımızı yuvalarımızı oluşturacağız ve sık iğnelerimiz olacak burada. 7 tane şurada sık iğne, sonra halkamızı oluşturmuş olacağız. Hemen başlıyorum. Arkadaşlar hemen bir zincir çekiyorum. Üst sıraya geçtim kabul ediyorum. Bir zincirden sonraki şu önümdeki ikinciye batıyorum. Bir. Burası köşe olacağı için sadece bir başlangıç mahiyetinde, bu sizi yanıltmasın. Yani normalde arada 7 tane sık iğne olacak. Ama ben köşenin hani düzgün durması için bu şekilde başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. 1, 2, 3 tane atladım. Dördüncünün içerisine battım. Bir sık iğne yaptım. Şimdi buraya 7 tane yan yana sık iğne olacak. Bu birincisi. 2, 3, 4, 5, 6, 6 ve 7. 7 tane sık iğne yaptım. Yine 7 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yine 1, 2, 3, dördüncünün içerisine batıyorum.
Bu şekilde. Bu sıra bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Şimdi hemen sık iğnelerimi yan yana yapıyorum. 2 3 4 5 6 ve 7. 1 2 3 4 5 6 ve 7. 7 tane zincirimi çektim. Yine dördüncünün içerisine batıyorum. Yine 7 tane sık iğnemi yapıyorum. Arkadaşlar bunu bütün modeller için söylüyorum. Yine söyleyeceğim. Bir modeli büyük bir parçaya uygulamadan önce mutlaka böyle küçük bir parçada uygulayın, deneyin. Eliniz biraz modele alışsın. Ya da modelde hoşunuza gitmeyen şeyleri görmüş olun. Bunu tavsiye ediyorum. Mutlaka yapın. Sonrasında daha güzel bir sonuç elde edersiniz. Şimdi şu ipimi şunun içerisine hemen bir zincir çekip alıyorum. Bir zincir çıkıp geri alıyorum. Böylece o da kesilince ortada çirkin bir görüntü olmayacak. Şimdi şöyle bir görüntü elde etmiş olmanız gerekiyor. Şimdi geri dönüyorum. Bakın şurayı yapacağız. Şimdi şu kutucukları oluşturacağız. Şuraları yapacağız arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3, 4. Şu ipimi keseyim size. İzninizle. 4, 5, 6. 6 zincir çektim. Tığ üstü aldım arkadaşlar. Burada 1, 2, 3, dördüncünün içerisine bir tane trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 4, 5. Şimdi bu köşe olduğu için aynı zamanda böyle yaptık. Burada 5 tane zincirimi çektim. Şimdi şu boşluğun içerisine trabzan yapıyorum. 1, 2, tığ üstü alıyorum. Bakın iki defa da çıkıyorum. Tığ üstü alıyorum. İki defa da çıkıyorum. Bu şekilde trabzan yapıyorum arkadaşlar. Kaç tane? 5 tane. Bakın 2, 4, 5 tane, evet. Şimdi 5 tane trabzan yapıyorum. Sonra 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Şuradaki 7 tane yaptığım sık iğnenin dördüncüsüne batıyorum. Ve bir trabzan yapıyorum. 5 zincir çekiyorum. Yine tığ üstü alıyorum. Şuradaki boşluğumun içerisine 5 tane trabzan yapıyorum. 3, 4, 5. Yine 5 zincir. Yine dördüncünün içerisine batıyorum. Bu sıra bu şekilde ilerleyecek.
Şimdi geldim. Burada trabzanlarımı yapıyorum. 3, 4, 5. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Burası köşe olduğu için bunu yani 4 de çekebilirsiniz. Sorun değil. Burası sadece düz ve düzgün dursun. Bu bizim için yeterli. Modelimiz burada uygulamayacağız çünkü. Şimdi zincir çektim, geri döndüm. Bakın şurayı yapacağız şimdi. Şöyle göstereyim. Şurada sık iğnelerle ilerleyeceğim. Zincir çekeceğim. Yani şöyle bir, şöyle bir zincir çekmiştim ya. Şuraya geri döndüm. Şimdi yarısından başladığımız için normalde şimdi bakın şurası, şunun üzerine sık iğne gidiyoruz. Şurada iki tane iki göz yaptık ya burada. Onun üzerine zincir çekip karşı tarafa geçiyorum. Yani şunu yapıyorum arkadaşlar. Şöyle düşünün. Bunun şuraya geldim. Burada iki tane sık iğne yaptım. 1, 2. Şimdi burada 5 tane trabzan vardı. Her birinin üzerine sık iğne yaptım. Bir tane de bu tarafta arttırdım. Bir tane de baş tarafta arttırdım. 7 tane oldu. Şimdi ne yapıyorum? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bakın şöyle olacak ya. Hatta 8. Bir tane sık iğne yaptım. Sonra buradaki trabzandan üzerine batmaya başladım. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Şurada da 7 taneydi ya. Burada da 7 yapıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Geliyorum buraya hemen önden bir dolgu. Artırmayı yapmış oldum yani burada. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hemen şuraya sık iğne yapıyorum. Bir tane daha yapayım, daha düzgün dursun. Şimdi burayı yapmış olduk. Bakın şimdi bu üçüncü sıramız ve üçüncü sıramızın sonunda elde ettiğimiz görüntü bu. Şurada büyük halkalarımız var. Bakın şu iki büyük halkanın üzerine bir üçüncü tekli halka koymuş olduk. Buradaki 5 tane trabzan üzerine sık iğne gitmiş olduk. Şimdi geri dönüyorum. Hemen şöyle bir zincir çekip çevirdim. Şimdi burada büyük bir halkamız var. Bu halkanın içerisinde tıpkı buradaki gibi ne yapacağız? 5 tane trabzan yapacağız. Bu halkanın içine girebilmek için ne yapıyorum? Şöyle bir kaydırıyorum şuraya. 1, 2, 3 zincir çektim. Şimdi 1, 2, 3, 4. Bir de başta çektiğim 3 zincir. O da beşincisi olmuş oluyor. Yani 5 tane trabzan yapmış oluyorum. Şimdi 5 zincir çektim. Tığ üstü aldım. Burada 7 tane sık iğnemiz var. Dördüncünün üzerine. Tekrara başladım gördüğünüz gibi. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Şuradaki yine büyük geniş halkamın içerisine 5 tane trabzan yapıyorum. 2, 3, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Yine şuradaki kısma iki tane büyük halka oluşturuyorum. Tığ üstü aldım. Buraya hemen 1, 2, 3, 4, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Yine buradaki dördüncü sık iğnenin içerisine batıyorum. Yine 5 zincir çekiyorum. Ve buradaki başlangıç noktasına hemen sabitliyorum. Şimdi bakın, görüntü kendini tekrar etmeye başladı. Gördüğünüz gibi. Farklı böyle hani biraz da file modelinden bir tık daha farklı. Şu sık iğneler ona şeyler, trabzanlar ve şuradaki sık iğne farklı bir görüntü kazandırıyor. Bence sevimli bir görüntü. Hemen şöyle dönüyorum, dönüyorum. Şuraya ortasına bir kaydırma yapıyorum ve burayı tekrar büyük bir halka olacak şekilde 8 zincir çekiyorum. 8 zincir çektikten sonra şuraya geliyorum. Hemen bir sık iğne yapıyorum. Sonra 5 tane trabzan üzerine 5 tane sık iğne yapıyorum. İkişerli sırada kendini tekrar eden bir model aslında bu. Gayet kolay, zevkli, güzel örülen bir model. Bakın 7 tane sık iğnemi yaptım. Yine 8 zincirimi çektim. Yine burada bağlantımı yaptım, artırmamı. Yine burada sık iğnelerimi yaparak ilerliyorum. Şimdi yine 8 tane sık iğnemi yapıyorum. Zincirimi çekiyorum. Yine sık iğnelerimi yapıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi 8 tane zincir çektim. Neden? Çünkü bunun üzerine şu halkaları oluşturacağım ama aynı zamanda üst sıraya çıkıyorum ya. O yüzden hemen şuraya halkamı oluşturdum. 5 tane şimdi zincir çekiyorum. Bu şekilde. Şimdi bunun içerisine yine 5 tane tekli trabzan yapıyorum. Arkadaşlar, bu sırayı bitirince bitirmiş olacağız videoyu. Anlaşıldığını düşünüyorum. Çünkü tekrarı mahiyetinde. Şu an tekrar olarak ilerliyorum. O yüzden bu kadarı yeterli. Şimdi yine 5 zincir çekiyorum. Hemen şuradaki dördüncüye trabzan yapıyorum. 5 zincir çekiyorum. Şuradaki 8 zincirlik kısmın içerisine 5 tane trabzan yapıyorum. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. Yine aynı şekilde. Şimdi son. Bitiriyoruz arkadaşlar. Şöyle sadece sonda bir göstereyim tekrar. Neler anladık. Kafanıza takılan bir yer olsun istemiyorum. Rahatça siz de örebilirsiniz diye. Şuradan hemen başlangıç noktasına şöyle bir kaydırma yapayım. İpimi kesiyorum. Bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Şöyle hemen düzelteyim. Bakın şimdi. File modelinden bir tık daha estetik duran bir model. 7 sık iğne, 8 zincir, 7 sık iğne, 8 zincir. Birinci sıramız bu. İkinci sıramızda ne yapıyoruz? 7 sık iğnenin dördüncüsünün içerisine 5 zincir çekerek trabzan yapıyoruz. Sonra 8 zincirin içerisine 5 trabzan yapıyoruz. 5 zincir, trabzan, 5 zincir, 5 trabzan. Bu şekilde bu sıra ilerliyor. Bir sonraki sırada buradaki iki tane kutucuğun üzerine tek kutucuk olacak şekilde 8 zincir çekerek buraya 7 sık iğne yapıyoruz. 8 zincir, 7 sık iğne. Aynı burası gibi olmuş oluyor. Üstüne yine aynı şekilde. Yani birbirinin tekrar üzerine kurulu ama güzel bir model. Şöyle bu model, bunda çok fazla, bunda daha iyi belirgin olduğunu düşünüyorum. Umarım anlaşılır olmuştur arkadaşlar. Umarım istifade etmişsinizdir. Siz de güzel şeyler örer ortaya çıkarırsınız. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Örgüyle kalın arkadaşlar.